Eylül mağduruyum ben. Yuttukça ülkeyi alevler şeytan kalesini andırır. İnsanlar soğukta birbirlerine sarılıp ağlarlar. Koyu kara bir sessizlik içinde. Zalim bir hasatla biçildikleri yerde. Bal çiçekleri açıyor. Açık koyu amber, sarı. Bazen de haki kan moruyla çevrelenmiş duvarların çatlaklarında. Ressamın kağıdı kemerle dövdüğünü duyarsın. Ateş gibi kavruluyor cildim ana. Derimi kabartan, soyup altından kıpkırmızı güneş yanığı çıkaran. Ressamın sigarasının kokusu geliyor burnuma. Hiç bilmezdim ana, kanın bu kadar kötü koktuğunu. Dudaklarım kan ağlıyor. Dilimi boğdu adeta. İçecek bir damla su yok oysa, idrarımı yaparken üstüme şafakta. Polisin biri sinir krizi geçiriyor. Gül kurusu rengi yüzündeki ifadeyi unutamam. Çaresizce izliyor ölümün nasıl sızdığını kangren bacaklarıma. Çamur kırmızısı kemiklerimi işledi soğuk. Buz tuttu ayaklarım, Çıldır gölü gibi. Tuhaf böcekler fırlıyor kafeslerinde. Sanki sıra onlara gelmişçesine. Yine de bazı acılara umut iyi gelse de, ölüm o kadar iyi değildir ana. Kıyma makinesi gibi çalışıyordu. Cüretkar. Oysa herkes gidenlerin döneceğini sanır. Bir sevimli kuşun sesinin gölgesi yansıyor. Kan kokan parmaklıklara. Sırtımda bir ürperti artık. Sessiz hayaletler gibi taşınırken bilinmezlere. Berfo Ana düşündükçe oğlunun korkularını, delindi yüreği, boğazı kesildi. Göz bağının altında usulca süzüldü gözyaşları. Gerisi gelsin istemiyor artık kısılan sesi. Öylece oturuyor. Üşümüş, kan çekilmiş damarlarından. Geriye kalan elinden hiç bırakmadığı solgun fotoğraflar. İhtilalci cuntacılara inat. Mutfaktaki tencereden tatlı bir posof buharı yükselir. Tam, tam 33 yıldır.